Bütün bunları yapan Rabbimiz, amellerimizi de kaydetmekte ve El Hafiz isminin farklı bir tecellisini bizlere haber vermektedir. İnsanın bu ismi şerife karşı vazifesi şudur: İnsan bu ismin tecellilerini alem aynalarında görmeli ve Rabbini ya Hafiz, ya Hafiz diye zikretmelidir. Yine El Hafiz isminin kendindeki tecellilerini görüp şükür ve hamd vazifesini eda etmelidir. Ayrıca Allah-u Teala onu El Hafiz isminin tecellisiyle muhafaza etmektedir. O da kalbini Allah'ın razı olmadığı şeylerden, azalarını günahlardan ve ahlakını kötü ahlaktan muhafaza etmelidir. Bunu yaparsa El Hafiz ismiyle ahlaklanmış ve bu ismi şerifin tecellisine bilerek ayna olmuş olur. Ya Rab, El Hafiz isminin hürmetine bizleri insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Bizleri nefs-i emmarenin şerrinden muhafaza eyle. Dünyevi ve uhrevi musibetlerden muhafaza eyle. Kabir azabından, ahir zaman fitnelerinden ve bütün günahların şerlerinden muhafaza eyle. Amin.